Hadi.
Allah yerim ben seni.
Gel. Bu tarafa, bu tarafa. Yağmur çık hadi. Tamam bırak bakayım Eylül, Aysel elini. Heh. Hadi yürüsüne.
Hadi beni yakala. Hadi beni yakala.
<laughs> Bu tarafa, bu tarafa Eylül. O da biliyor bu taraf evin yolu.
Hadi beni yakala.
Arabaya gidiyoruz böyle. Dur şöyle. Yağmur geç yengenlerin yanına.
Gel.
Yağmur yengenlerin yanına geç anne.
Gel. Eylül'ün
Yağmur.
elinden çekecek hadi.
Yağmur bak resim çekiyorum annem.
Ay.
Çıksana Eylül'ün önünden.
Eylül'ün elinden tut.
Eylül'ün elinden tut hadi. <laughs>
Senin sendromuna başlarım bak. Kalk.
Yağmur.
Kalk. Kalk hemen.